Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Şimdi sizler için yaz aylarının sevilen dizilerinden birine çevrilen Sen Çal Kapımı dizisinin set görüntülerini getirdim. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı'nın üçüncü bölüm setinde yaşanan nişan görüntülerini sizlere sunuyoruz. Başrollerini Kerem Bürsin ve Hande Erçel'in paylaştığı Sen Çal Kapımı dizisinin daha iki bölümü yayınlansa da dizinin reytingleri oldukça iyi ve önümüzdeki haftalarda daha da iyiye doğru gideceğini umuyoruz. Çünkü gençlik dizisi olduğu için ve herkes tarafından sevildiği için dizinin daha büyük başarılara imza atacağını düşünüyoruz. İşte arkadaşlar, sizlere nişandan birkaç fotoğraf getirdik. Umarız beğenirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olarak tüm videolarımızdan anında haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Onu da belirtelim ki nişan görüntülerinden video görüntülerimiz de var. Bunun için kanalımızı takipte kalın. Birazdan sizler için mükemmel görüntüler paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.